Oh, nihayet. Meraktan öldüm. Ne oldu size?
Kendi anlatsın.
Dudu, bu ne hal? Ne oldu sana?
Ay gençliğim, güzelliğim elden gitti. Cadı hepsini elimden aldı.
Üzülme hayatım, sen olduğun yaşta da güzelsin. Şarap gibi kadınsın.
Ay çok teşekkür ederim. Tek tesellim ne biliyor musun? Gençlik ve güzellik Perihan'a da yar olmadı.
Arkadaşına fesatlık etme Dudu. Asıl konuya gel. Orman cadısına niye gittiğini biliyorum.
Ay biri bize de anlatsa da biz de öğrensek nedenmiş.
Ay Eda, bunda anlamayacak ne var? Annem cadılara niye gider? Bir düşünsene.
Aa deme, yine mi bizi ayırmak için?
Karar veremedim. Bir an boş bulundum. Yoksa ben o 400 dilek yıldızını çoktan 401 diye yuttururdum ya.
Sen asıl bundan sonra benim sana neler yutturacağımı düşün canım.
Sahi siz niye geldiniz anne?
Doğum günün değil miymiş?
Öyle miymiş? Ay pes Dudu, pes!
Ay biri bize de anlatsa da burada ne oluyor bilsek.
Anneniz dilek yıldızına sahip olmak için zamanı 9 ay ileri almış. Neyse bunu zamanında fark ettim de evliliklerinize zarar gelmesine mani oldum.
Yani anneannem ceza mı alacak?
Büyük anneanneniz bu defa bana bırak Perihan dedi.
Ben bu Dudu'yu bir türlü adam edemedim. İşi gücü kızlarının aile hayatıyla oynamak.
Ay benimki oynamak değil ki, ben kızlarım kocalarından ayrılsınlar, buraya gelsinler. Hep birlikte mahalle yaşayalım istiyorum.
Ha gene aile yaşayacağız. Üzülme kızım. Ben burada hep başında olacağım.
Ay ben mahalle derken bunu kastetmedim anne.
Ben senin neyi kastettiğini çok iyi biliyorum. Senin aklın başına gelene, kızlarına rahat verene kadar ben burada bu şatoda senin başındayım. Şimdi Perihan zamanı 9 ay geriye alacak. Ha bana bak, senin dünya zamanıyla oynamaya ne hakkın var?
Zamanı geriye alınca ne oluyor Çilek? Bütün bu yaşadıklarını unutuyorsun. Hayır, zamanı geriye almayın Perihan teyze lütfen. Eğer geri gidersek ben Çilek'in peri olduğunu öğrenemem.
Lütfen geri al Perihan teyze. Buket Çilek'in peri olduğunu öğrenmese çok daha iyi olur.
Bence de.
Kesinlikle. Hadi bakalım. O geceye geri gidiyoruz. Zaman geriye aksın.
Allah Allah Allah.
Yeter artık Avni, gece oldu hala aynı yerde dikilip duruyorsun. Şimdi Suzan gelecek, hadise çıkacak.
Tamam, çıkmasın, hiçbir şey çıkmasın. Ama ne yapayım merak ediyorum halacık ya. Firuze hala eve dönmedi, merak ediyorum.
Sana ne Firuze'den?
Ya bana ne olur mu? Ya periler ona bir şey yaptılarsa?
Yamyam mı bunlar? Yiyecekler mi kadını?
Belki yememişlerdir ama sihirlemiş olabilirler. Onun için Firuze eve gelene kadar ve ne olduğunu bulana kadar ben bakmaya devam edeceğim. İsterse Suzan gelsin.
Aman senle uğraşılmaz. Avni, Suzan geldi.
Ay, ay, ay çok korktum halacığım. O kadar korktum ki altıma yaptım. <laughs> Sen beni çocuk mu zannettin halacık? Suzan geldi diye korkutacakmışsın. Korkmadım işte.
Vallahi geldi.
Gelirse gelsin, bana ne?
Avni, Suzan geldi diyorum. Bir şey olmuş karına, dön bir bak.
Bak halacık, tamam tamam her şeyi unutuyorsun, onu anladık da hayalde mi görmeye başladın halacık? Öyle değil mi Suzan? Ya ondan... Suzan! Aha, Suzan geldin sessiz sedasız da bana hiç bağırmadın.
Üstüme kuma geldi.
Ne? Ben getirmedim. Bak gerçekten ben bir şey yapmadım. Ben yalnızca Firuze'yi merak ettim. Yani periler ona bir şey yaptı mı diye merak ettim, o kadar.
Evet yapmış.
Kim yapmış?
Betüş.
Tahmin etmeliydim. Ne yapmış?
Onu kafede işe almış.
Ne?
Düşünebiliyor musun abi? Betüş kalktı. Dünyada halandan sonra en anlaşamadığım kadını kafede işe aldı. Gündüzleri beraber çalışacakmışız. Duygularımı anlıyorsun değil mi? <laughs>
İnanamıyorum yani, inanamıyorum. Ya bu kadar basit miydi bu iş? Yani ben de sihir mihir mi oldu falan zannettim. Bu kadar basit miydi, işe almışmış da hay Allah.
Avni. Avni gebertirim seni.
Yapma.
Ben burada neler görüyorum.
Bir dakika, bir dakika bak, bir dakika sana yapma, söylemem gereken bir şey var.
Aç be sen de kulaklarını. Gerçeklerle yüzleş artık. Hayır yeter, yeter.
Halama vurma, bana vur.
Halana vurmuyorum.
Bana vur, bana vur. O kadına el kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.